Zafer Şahin. Ya Türkiye düşseydi? İnsan en çok savaşta insandır. Adının önünde profesör yazan adamların canını kurtarmak için ülkesini terk eden insanlar hakkında tuhaf espriler yaptığına ancak savaş dönemlerinde şahit olabilirsiniz. Bir komedyenin çatışmaların ortasında yayın yapan gazeteciyle sosyal medyada iki tık fazla almak için dalga geçmesi de böyle dönemlere has pespayeliklerdendir. İnsanlar gibi devletler de bu zor dönemlerde farkını ortaya koyar. Şimdi vereceğim rakamlar İçişleri Bakan Yardımcısı İsmail Çataklı'dan. Türkiye 24 Şubat'tan itibaren ülkesinden ayrılmak zorunda kalan 20.550 Ukrayna vatandaşına kapılarını açtı. Bu ülkede yaşayan 12.000 Türk vatandaşı tahliye edildi. 11 kişilik AFAD ekibi Ukrayna'nın göç hareketliliğinin başladığı 25 Şubat günü insani yardım faaliyetlerini düzenlemek için Romanya'nın Siret sınır noktasına gitti. Halen orada günde 10.000 kişiye sıcak yemek ikram ediyoruz. 26-27 Şubat tarihlerinde insani yardım malzemesi taşıyan 5 tırı yola çıkardık. 1 Mart'ta malzemeler Ukrayna sınırında ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı. AFAD eşgüdümünde özel sektör ve STK'ların sağladığı yardım malzemelerini taşıyan 5 tır, 5 Mart günü ülkemizden yola çıktı, 10 tırsa bu hafta Ukrayna yollarına düşecek. 4 Mart günü Sağlık Bakanlığı tarafından bölgeye acil müdahale ünitesi kurmak için 10 kişilik UMKE ekibini yolladık. Göç İdaresi Başkanlığı'nda 24 saat esasına göre çalışan Kriz Koordinasyon Merkezi aktif hale getirildi. Türkiye sadece insani yardımlarla değil, diplomatik ataklarla da sorunun çözümü için taşın altına elini koyuyor, büyük devlet refleksi gösteriyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çabalarıyla Rusya ve Ukrayna Dışişleri Bakanları Antalya'da bir araya gelecek. Görüşmeye bizim Dışişleri Bakanımız da katılacak. Yıllardır büyük bir göç akınıyla karşı karşıya kalan ve bunu başarıyla yöneten bir ülkeyiz. Suriye ve Irak'tan sonra kuzeyden de göç almaya başladık. Gözlerinin ve saçlarının rengine bakmadan tüm insanlığa kol kanat geren bir merhamet ülkesiyiz. Tamam, çok zengin değiliz, küresel krizin etkisiyle ayçiçek yağı pahalı, benzin ve market fiyatları cep yakıyor. Ama açık ara dünyanın en vicdanlı ülkesiyiz. Ve birileri her ne kadar aksini iddia etse de etrafımızı saran ateş çemberine rağmen bölgemizdeki en güçlü devlet biziz. Şimdi soru şu. Ya Türkiye bütün bunları yapabilecek siyasi istikrara ve ekonomik güce sahip olmasaydı?
Ne olurdu Avrupa'nın, dünyanın hali? Emin olun insanlık bugün çok farklı şeyleri konuşuyor olurdu. Şundan hiç şüpheniz olmasın, 15 Temmuz'da FETÖ ve PKK kartıyla bizi düşürmek isteyen müttefiklerimiz de dahil aklı başında her devlet bugün iyi ki Türkiye var diyor. Zeytinliklere ilk kim dokundu? Zeytinlik alanlarda madencilik faaliyetlerinin yürütülmesine olanak sağlayan yönetmelik değişikliği çok tartışılıyor. Muhalefete göre zeytinlikler madenciliğe, ranta ve talana açılmak isteniyor. İşin aslına geçmeden önce muhalefete kocaman bir günaydın diyelim ve soralım. Bu ülkede zeytinlikler ağırlıklı olarak hangi coğrafi bölgelerde bulunuyor? Ve o zeytinliklerin bulunduğu alanlarda yükselen yüz binlerce yazlık villaya kim imar izni verdi? Kim 1000 yaşında olanlar da dahil milyonlarca zeytin ağacını kesip inşaat rantına kurban etti? Bu ülkede bir türlü önüne geçilemeyen zeytin katliamının sorumlusu yıllardır Kuzey Ege'den Hatay'a kadar uzanan sahil şeridindeki çarpık yapılaşmaya çanak tutan belediyelerdir. Gece kurtla beraber kuzuyu yiyip sabah çobanla ağlayanlar misali bugün zeytinliklere ağıt yakıyorlar. Bırakın sahilleri, güzelim Kaz Dağları bile betona teslim edilmedi mi? Peki muhalefete mensup belediyelerin yıllardır yaptığını şimdi de hükümet mi yapmak istiyor? Eğer öyleyse hep beraber karşı çıkalım. Ama işin aslı öyle değil. Düzenleme Türkiye'nin artan enerji ihtiyacını yerli kaynaklarla karşılamak için yapıldı. Halen faaliyette olan baz yük santrallerini kapsıyor. Eğer elektrik ihtiyacını karşılamak için yürütülen madencilik faaliyeti zeytinlik alana denk gelirse, sahadaki zeytin ağaçları eşdeğer büyüklükteki başka bir alana taşınacak. İlgili firma taşınan ve tutmayan her zeytin ağacı için 5 yeni fidan dikecek. Kolay mı koca zeytin ağaçlarını taşımak diyorsunuz değil mi? Haklısınız. Ama yatağında bu başarıldı, zeytinlikler başka bir alana zarar görmeden taşındı, termik santral faaliyetlerine devam etti. Zeytinliklerin korunması için geliştirilen hassasiyet önemli ve değerli. İktidara da muhalefete de düşen görevler var. CHP lideri Kılıçdaroğlu bu konuda ön almak istiyorsa partisinin belediye başkanlarına bugünden itibaren hiçbir zeytinlik imarı açılmayacak diye bir talimat verebilir. Zeytinlikleri korumak için lafa değil, icraata ihtiyaç var. Öyle değil mi? Zafer Şahin.
Serdar Tuncer. Bu savaş ne getirir ne götürür. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle başlayan süreç uzun vadede kime ne getirecek, kimden ne götürecek? Dünya ülkeleri ve insanlar bu savaştan nasıl etkilenir?
Hemen herkes bu sorulara cevap arıyor ve öngörüleri istikametinde tedbir almaya çalışıyor. Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya dahil olma çabasından Avrupa Birliği'nin ortak ordu kurma projesine, ABD'nin karizmayı çizdirmemek için uyguladığı tarihte görülmemiş yaptırımlardan tutun da bizim marketlerdeki yağ kuyruğuna giren amcalara varıncaya kadar herkes kendince bir şeyleri öngörüyor ve tedbir alma derdinde. Olan evvel emirde Ukrayna'ya ve Ukraynalılara olacak. Görünen o ki bir ülke yerle bir olacak. Binlerce, belki de on binlerce insan ölecek. Dul ve yetim kalacak bu savaşta. Bütün yorum ve okuma çabalarının başına bunu yerleştirmek borcundayız. Zira ölenin ten rengine ve dinine takılmayacak kadar vicdan, Müslümanları kardeş ve diğer bütün insanları yaratılışta eş bilecek kadar izan sahibiyiz. İnsanlara yazık olacak. Tahliye için insani koridorlar açılıyor. Geçici ateşkes ilan ediliyor ve biz seviniyoruz. Sizce de garip değil mi? Evlerinden, yurtlarından, emeklerinden, hayatlarından kopuyor insanlar. Geri dönüp dönmeyeceklerini bilmeden vatanlarını terk ediyorlar. Geri dönebilseler bile bulacakları diyar, terk ettikleri yurttan çok başka olacak. Savaşların kazananı devletler olur mu bilmem ama kaybedeni insanlar oluyor mutlaka. Siviller niçin gider? Askerler birbirlerini daha rahat öldürebilsinler diye. O askerlerin anneleri, çocukları, eşleri, kardeşleri yok mu peki? Nereden baksan tutarsızlık, nereden baksan ahmakça. Onlar bizim insanlarımız öldürülürken, vatanlarından sürgün edilirken ses çıkarmamışlardı ama. Onlar Suriye'yi, Irak'ı yerle bir ederken modern dünyanın umrunda değildi ama. Bu hususta amalı cümle kurmaktan da, amalı cümleler kurandan da haz etmiyorum. Bizim örneğimiz onlar değil. Biz mazlumken onların yaptığını, onlar mazlumken biz yapacaksak onlardan ne farkımız olacak? Bu savaşın bir ucu bize de dokunacak. Petrol fiyatları bilmem nereye gelecek, doğalgaz arzındaki sıkıntı ya bizi de etkilerse gibisinden cümlelerde ucuz, şahsiyetsiz, omurgasız ifadeler. Bizi etkilemese, savaşın bir ucu bize dokunmasa mutlu mu olacaktık? Bırakın devletler tedbirlerini alsın, gerekenleri yapsın. Siz devletinizin yanında durun ama insan kalmaya özen gösterin. Yorum yaparken, hatta içinizden bu konuya dair bir düşünce geçerken bile. İşin insana bakan insanca yönünü en üste ve bir kenara bırakarak okuma yapacak olursak, görünen o ki Rusya bu pervasızlığın bedelini hem kendisi ödeyecek hem halkına ödetecek. Kazansa da kaybedeceği bir savaşa girdi Putin. Batı ülkeleriyle Rusya arasındaki soğukluk artacak ve diğer dünya milletlerinin Ruslara bakışı ve tavrı olumsuz manada çok daha sertleşecek. Savaş sonunda iki ayrılıkçı bölge bağımsız olsa da, hatta Ukrayna toprağı tamamen ilhak edilse bile Rusya bu savaşın kaybedenidir. Hatta Ukrayna'dan bile fazla.
Savaşın ikinci kaybedeni ABD'dir. Savaştan önce Ukrayna'ya şehir çatışmaları için silahlar göndermiş olsa da, tepkileri görünce bir takım yaptırımlarla Rusya'nın gırtlağına çökmeye çalışsa da ABD kaybetmiştir. Ben dünyanın süper gücüyüm, jandarmasıyım, benim onayım olmadan kimse kimseye bir şey yapamaz diyorsanız bunun gereğini yerine getirmek zorundasınız. Var mı lan bana yan bakan demiş hani sahte Külhan Bey'i. Var demiş bunu duyan bir başkası. Külhan Bey'i mecbur kalmış alttan almaya. Var mı lan ikimize yan bakan? Bunlarınki o hesap. Evangelistler bunu böyle istiyormuş da, ABD Avrupa'yı bu suretle hizaya çekiyormuş da, İsrail'in bunda ince bir planı varmış da, geçiniz. Sebep ne olursa olsun neticede bu savaşın ikinci kaybedeni sarsılan imajı ve yaralanan itibarıyla ABD'dir. Birleşmiş Milletler NATO ile birlikte savaşın bir diğer kaybedenidir. Dünya beşten büyüktür sözünün ne manaya geldiğini anlayamayanlar, dünyanın neden beşten büyük olması gerektiğini bu savaşla birlikte umarım bir parça anlamaya başlarlar. Caydırıcı vasfıyla öne çıkması gereken iki kuruluş, bırakınız savaş çıkmadan evvel alacağı tedbirlerle tarafları ikna edebilmeyi, savaş çıktıktan sonra dahi seyretmekten ve açıklama yapmaktan başka ellerinden bir şey gelmeyişleriyle kendi üye ülkelerini dahi bazı alternatif çözümleri üzerinde düşünmeye mecbur etmiştir. Yakın gelecekte ikili, üçlü, beşli alternatif ordu ve teşkilatlar kurulacak ve tek merkezden tek devletmişçesine dünya yönetme hayali kuranlar bunun gerçekleşmeyeceğini görecek, hatta tam tersi istikamette parçalanmış ve birbiriyle kavgalı bir dünya tablosuyla baş başa kalacağız. Netice olarak ekonomisi ve savunma sanayiyle güçlü, kendi içindeki kavgalardan arınmış, diğer devletlerin ya kendisiyle birlikte hareket etmek isteyeceği yahut karşısına almaktan çekineceği ülkeler geleceğin dünyasında düne nispetle çok daha ciddi söz sahibi olacaklar. Duamız ve umudumuz o ki bu devletlerden birisi de Türkiye'miz olsun. Zira ahir zamana yaklaştıkça gelen gün giden günü biraz daha aratacak ve kendi göbeğini kendisi kesebilenler ayakta kalmaya devam edecek. Serdar Tuncer.